Ben çok fazla kendimle ilgili ölüm haberi görmeye başladım.
Allah korusun.
Bir başkası, ben bir başkasını eskisi gibi sevebilir miyim? Yani bir öncekini sevdiğim gibi.
Bunu bilemezsin.
Yaşamamız mı gerekiyor?
Yani
Yani yaşıyorsun anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bunu kendin öğreneceksin. Yani çünkü sen farklısın, o farklı, bu farklı. Herkes aynı değil. Sen istersen olursun.
Hı hı.
Bir başkası istemez. Bir başkası, herkes farklı yani. Bu arada kendi içinde olabilecek bir şey değil ki veya düşünüp yaşa yani düşünerek olabilecek bir şey değil ki. Hayatın getirebileceği bir şey bu. Bilemezsin yani. Anladın mı? Hani ben bir şey söylemem.
Anladım.
Benden fikir almak istiyorsan eğer o farklı.
Hı hı.
Ama genel anlamda soruyorsan ben bir daha sevebilir miyim mi demek istedin?
Evet, öyle dedim.
Ben şu an kendimi aşkolog gibi hissettim ama yani kedinin de şeyi olsa şimdi neyse.
<chuckles>
Aşkım bilmiyorum ya.
Hı hı.
Sevebilirsin yani. Ne diyeyim? Nasıl bitti ki? Nasıl ayrıldın?
Hmm.
Karşı taraf istedi ayrılmayı benden. Ben istemedim. Öyle söyleyeyim ve bu yüzden, hani, ona olan sevgim bitmeyecekmiş gibi geliyor bana. Sevemeyecekmişim gibi geliyor bir başkasını öyle.
Ne kadar sürdü ilişki?
Evet.
Ne kadar sürdü? 1,5 sene falan sürdü ama hep ben böyle biraz çabaladım.
Bayağı sürmüş.
İşte.
Hmm.
Sevo, teşekkür ederiz sorun için.
Ya umarım rahatlatmıştır sorum bu arada.
Şimdi ben bir soru sorayım.
Bak beni yanlış anlama kesinlikle.
Hı hı.
Ben umarım söylediğim şey sana bir yararı olur yani.
Yok, yok. Hı hı.
Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Çünkü böyle bu konularla ilgili yani sana tavsiye verebilecek insan olduğumu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Neden? <chuckles>
Hı.
<chuckles> Yani bilmem, düşünmüyorum yani. İstersen başka bir soru sorabilirsin ama bununla ilgili böyle bir şey söylemek istemiyorum yani.
Hı hı.
Hani söyleyebileceğim dediğim gibi herkes farklıdır. Herkesin her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır yani. Mesela bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir karınca mesela öldü diyelim. Buna sen ağlarsın, feryat fidan yakarsın.
Hı hı.
Ah nasıl ölür bilmem ne, üzülürsün.
Hı hı.
Bazısı da görüp geçer, aa vah vah der geçer yani. Herkes farklı tepki verir her şeye. Herkes aynı tepkileri vermez. O yüzden aslında bunları kendi içinde konuşman veya yaşaman gerekiyor. Bence bir başkasına hiç sorma. İçinden ne geliyorsa öyle yaşa yani.
Şöyle diyelim o zaman, hani hep savaşacak mıyız?
O galiba sana yöneltiyor da soruyu. Kendisinden öyle söylemeye çalışıyor.
<chuckles> Aybüke de hiç anlamamıştı zaten.
Aybüke, YouTube'la alakalı taşınma vlog gelir mi diye soruyorlar. Öyle bir şey çekmeyi düşünür mü?
YouTube'la ilgili neydi? Ne dedin anlamadım.
Taşınma vlog bebeğim. Taşınma vlog gelir mi?
Yok, o gelmez ya. Ama taşındığımda böyle bir şeyler çekerim yani evi falan çekerim, gösteririm size.
Biraz evi merak ediyorlar galiba.
Evet, evi gösteririm, merak etmeyin.
Tatil planı var mı diye soruyorlar.
Tatil planı. Ya aslında düşündüm.
Hı hı.
Fethiye taraflarını falan da düşündüm de. Sonra işte bu ev meselesi falan girince kaynadı yani.
Anladım. Ya herkes
Ama tabii yazın olacak yani, mutlaka giderim.
Sushiken büyüdü mü diye çok sormuşlar.
<clears throat>
Bir soru daha var. TikTok önceki gibi cover videolar gelecek mi diye bir soru var. Aybüke.
Ne anlamadım bebeğim.
Önceden attığın gibi TikTok üzerinden cover şarkıları coverlayacak mısın tarzında bir soru var.
Ya o tarz tabii arada bir atarım ama onun için farklı şeyler düşüneceğim ya. O mecra için biraz. Klasik gitmek istemiyorum. Yani ya da işte kombin videoları tarzında gidebilirim. Yine tabii cover falan olur da çok fazla oradan gitmek istemiyorum o mecradan açıkçası. Ama yayın falan tabii ki olacak. Yayınlar falan. Olur yani illaki.
Şimdi ben sorabilir miyim? Az önce müsait değildim, kusura bakmayın da. Aybüke, bundan sonrası için planların ne?
Sorabilirsin. Bundan sonrası için
Evet, onu merak ediyorum.
aslında yani şu zamana kadar ne yapıyorsam bunun biraz daha fazlası bebeğim. Daha fazlası. Ya aslında şu anda böyle bazı şeyler var ki çok şaşırdığım şekilde oldu bazı şeyler. İşler falan, bazı işler böyle. Güzel, iyi anlamda söylüyorum. Ama çok saçma bir zamanda geldi.
Ay tarotta çıkmıştı valla.
Böyle değişik bir zamanda geldi. O yüzden böyle şu anda askıda bıraktığım bazı şeyler var. O yüzden şimdilik böyle sosyal medyada yaptığım işleri falan göreceksiniz. Ama dediğim gibi farklı bir şey var şu an. Beklemediğim bir anda, hatta dün geldi. <chuckles> Yani söyleyeyim. Hiç beklemediğim bir şeydi.
İpucu verir misin?
Bununla ilgili size bir şey söylemeyeceğim.
<chuckles>
Zaten çok da bir zaman geçmeyecek üstünden, bunu söyleyebilirim. Ama çok sevineceğiniz bir şey olacağını söyleyebilirim. Çok çok şaşıracağınız bir şey olacağını söyleyebilirim. Çünkü ben de çok şaşırdım, ailem de çok şaşırdı.
Ay.
O yüzden buna çok şaşıracaksınız yani. Buna emin olun. Ama bunu dediğim gibi askıda bıraktım şu anda. Ama hiçbir sorun, bir problem yok yani. Sadece hiç beklemediğim bir zamanda geldi ama Allah işte böyle hani oluyor. İyi şeyler de oluyor yani hayatta dediğim gibi.
Evet. Kalbinin ekmeğini yiyorsun canım benim.
Güzel, güzel şeyler olacak yani. Eğer dediğim şey askıdan alıp giyersem dediğim şeyi bundan sonrası için ne olacağını göreceksin yakın zamanda. Ama bu o zamana kadar da şu biraz zaman geçtikten sonra zaten hani iş olarak sosyal medyayı kullandığımı göreceksin. Ne zaman çok aktif olursun, işte yayın açarsın, bizde olursun falan dersen bunu birazcık zamana bırakmak lazım. Zaten ben de pat diye gelebilecek bir insanım yani. Her an öyle gelebilirim.
Evet. Biz de o günü bekliyoruz.
Evet, biz de seni o yüzden seviyoruz.
Biz seni burada bekliyoruz.
Aybüke, iki tane hazırda sorum var. Birincisini soruyorum. Kendine idol olarak aldığı güçlü bir kadın var mı diye soruyorlar.
Ya bu hayatta idol olarak aldığım güçlü bir kadın. Yani şu an bilmiyorum, yani çok güçlü bir kadın. Öyle bir ünlü falan mı? Hayır yok ya.
Evet evet, ünlü.
Yok bebeğim. Ünlü bir idol aldığım biri yok şu an. Ya
Zaten
Tamam.
kimseyi almıyorum.
Aybükem kendisi de ünlü yani örnek alacağı birisi yok.
Zaten ben bir idolüm diyorsun.
<chuckles>
İdol zaten kendisi.
<chuckles> Bir de
Yavuzcan sensin değil mi?
Yani
<chuckles>
evet,
Yavuz, <laughs>
Efendim?
Yavuzcan.
Anlamadım.
Yavuzcan sen misin diye soruyor.
Yavuzcan sen misin dedim.
Evet evet benim.
bunun üstüne bir şey söyleyebilir miyim? İnsanlar Aybüke'yi örnek alıyor hayatım.
Tabii.
<laughs> Aybüke kimi örnek alsın?
Valla bana sormuşlar. Ben elçiyim şu anda. Bana zeval olmaz. <chuckles> Bir soru daha var. Arda Bektaş'ta makyaj videosu ne zaman gelir diye soruyorlar.
Ah Arda sürekli yazıyor. <chuckles> Artık çekelim çekelim falan diye onu konuşmuştuk biz.
<chuckles>
Çekecektik aslında 2 hafta önce falan. Sonra işte yani sonra tekrar konuştuk falan. Biraz onun da zamanı azıcık var ya. Onunla da konuştum ya. Ama gelecek o, merak etmeyin. O gelecek, Arda için de iyi olur.
Evet, herkes çok bekliyor. Çok sormuşlar. Globale açılma adımları var mı diye soruyorlar. Ki bence açıldın zaten, çok fazla yorum var. Görüyorsundur belki de.
Globale açılmak aşkım ha. <chuckles> Araplara falan mı?
Hı hı.
Hmm.
Araplara,
<chuckles>
<chuckles>
Almanlara. Ya şimdi yurt dışından çok fazla fan var. Ama yani genelde hiç sohbet edemediğim insanlar Arap tarafı oluyor.
Yani bilemediğim, anlamadığım insanlar genelde onlar oluyor.
Hı.
O taraf olması için bilmiyorum yani şu anda <chuckles> galiba TikTok'ta çok global bir şey çekip yapmam gerekiyor. Global bir şey için. Onun için bence bir zaman var ya ama bilemeyiz tabii şu anda da harekete geçireceğim, bir süre sonra harekete geçireceğim şeyle de o da gelebilir yani bilemiyorum. Ama dediğim gibi bu iş, güç, kariyer anlamında açıkçası şu anda oturup planlama yaptığım bir dönemde değilim. İşte aman işte şöyle oldu, böyle oldu, ben işte kariyerime odaklanacağım, işte şöyle iyi olmalıyım, böyle iyi olmalıyım. Aslında ben tam da böyle bir insandım. Yani tam da böyle kırılma noktasında bir noktada böyle bir çizgide direkt ya kariyerim işte çok iyi olacağım, çok iyi yerlere, daha iyi yerlere gelmeliyim falan bu tarz bir insanım normal standartlarda. Ama şu anda bunları hiç düşünmüyorum. Allah getiriyor. <chuckles> Allah getiriyor bir şeyler. Onlar da işte zamanla olacak, göreceksiniz, sevineceksiniz zaten. Bu az önce söylediğim şey dışında da şunu söyleyeyim. Bunu belki duydunuz, duymadınız bilmiyorum ama ben böyle birazcık isteyen taraf görmüştüm. O yüzden bazı insanların galiba kalbi çok temiz, çok o kadar temiz ve yürekten istiyorsunuz ki bir şeyler gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden şunu söyleyeyim. Yaz döneminde bir çekim olacak. Bir dergi çekimi olacak. Böyle bildiğiniz bir dergi, hatta istediğiniz bir dergi.
Ya
Ama şu anda sözleşmeden dolayı şey yapamıyorum. İsmini veremiyorum ama yazın ortasında göreceksiniz, onu söyleyeyim şimdiden. Onlarla ilgili direkt hani anlaştım falan ama şu süreçte olamayacağını söyledim. Öyle yani buna belki sevinirsiniz diye söylemek istedim sadece.
çok sevindik.
Çok sevindik, çok istemiştik.
Herkesin çok sevindiğine eminim.
Çok sevindik bu arada.
Yani.
Oyunculuk istiyor mu diye sormuşlar ama bu konuda söylemiştin galiba. Yine de sen kendin cevap ver. Düşünüyor mu oyunculuk diye sormuşlar.
Bence bu sorunun cevabını böyle çok kısa bir zamana bırakalım, olur mu? Çok kısa bir zamana bırakalım bunun cevabını.
Tamam. <chuckles> Tamam.
Öyle yapalım. Siz anlarsınız zaten.
Yüzün tamam.
Ya buradan bir ince aldık biz yani o zaman.
Evet evet aldık aldık.
Ama bu söylediğim şeyler için ay size bir ay iki ay falan böyle düşünmeyin bu arada. Söylediğim şey gerçekleşmesi için.
Tamam. Yüzünü görebileceğimiz bir story atabilir mi en kısa sürede diye söylemişler.
<chuckles> Şu
Evet Aybüke'yi
Evet.
an yanağımda, sol yanağımda öyle büyük bir sivilce çıktı ki arkadaşlar.
çok özledik ya. Ya olsun.
Ama sen her halini güzelsin Aybüke ya.
Aşkım, biz seni öyle de seviyoruz.
Evet.
<chuckles>
Aynen.
Gerçekten.
Güzel güzel şeyler geliyor. Bak gerçekten ben de mutlu olmanıza mutlu oluyorum. İşte şey böyle kalp ya, her şey kalpten geliyor gerçekten. Hani insan bence kalbi iyi olmalı, temiz olmalı. Ya beklemediğin anda böyle güzel şeyler olabiliyor. Tabii bu güzellik tartışılır. Daha güzel şeyler de olabilir bu hayatta. Ama dediğim gibi ya böyle mutlu olmanız falan beni sevindiriyor yani. Şu anda bazılarının böyle sevinçlerini falan görüyorum. Bakıyor, okuyorum şu an. Bir yandan bu arada chat'i de okuyorum, bakıyorum yani. Sevindim mutlu olmanıza. Zaten sizi mutlu etmek için kabul ettim. Bunu da söyleyeyim. Yoksa saldım çayıra <laughs> kayıra gibi bir şeyim şu anda yani normalde. Ama öyle aradan çıkarttım.
Bizi kırmadığın için tekrardan teşekkür ederiz.
Evet.
Rica ederim. Rica ederim bebeğim.
Evet.
Yani bizim için en önemli olan şey senin sağlığın, senin iyi olman ve iyi yerlere gelmen. Biz sadece şu an bunu istiyoruz.
Ki geleceğine inanıyoruz.
Neyse ben tarotumun çıktığına seviniyorum şu anda sadece.
Evet, her şeyin güzel olacağına inanıyoruz.
Biri bir şey söyledi alttan, anlamadım.
Ben dedim Aybüke rüya. Ben tarotta görmüştüm de bunu, ona mutlu oldum.
Dergi mi aşkım?
Evet aşkım, işbirliğini yazmıştım da.
Bunlar aniden oldu ya. Yani bu dergi bir hafta öncesinde falan vardı da değişti falan böyle biraz konsepti. Farklı olacaktı, sonra değişti durumlardan. Diğeri de dün geldi. Bir anda geldi.
Yani bizce kalbinin ekmeğini yiyorsun. İşte dediğin gibi bakış açısına göre değişiyor iyi şeyler ama bunlar senin için bu süreçte bence çok iyi şeyler. Ben de geldiği için çok mutlu oldum. <clears throat> Yani seni daha uzun sürede başka mecralarda göreceğimiz için çok mutlu oldum. Bence herkes benimle aynı şeyi düşünüyordur şu anda.
Bebeğim işte yani tabii ki devam ediyor her şey. Bir yerde gelen şeyleri değerlendirmek gerekiyor yani.
Evet, çok haklısın.
Evet, çünkü bir yerden sonra kendin için yaşıyorsun. Kendin için bir şeyler yapman gerekiyor.
Şu an bana gelen bir soru yok. Yani yeni hep aynı şeyler oluyor. Yavuzcan, sana varsa sen sorabilirsin.
Aybüke belki görürdürsün tarot falan meseleleri. Onlara inanıyor musun?
Hayır, hiç inanmıyorum.
Hayır, ben de inanmıyorum ama kurtulamadık bunlardan Aybüke.
Aa, çok üzüldü. Aybüke ya niye öyle dedi?
Ya bilmiyorum, özel ilgi yani böyle tarot. Şimdi şöyle, üniversitede bizim arkadaşlar vardı böyle bakanlar falan ama yani <laughs> yani bilmiyorum.
Aybüke zor oldum şu anda.
Bakan varsa tabii saygı duyuyorum.
Aybüke ama çıktı bak işte gördün mü? Ben dedim diye çıktı yani. Şimdi o mu olmadı bu? Üzüldüm şu anda.
Dergide değişen durumlar vakit oldu. Farklı yerlere çekilmiş. Onu söyleyeyim.
Ha, tamam.
Bu aralar en çok dinlediğin şarkıyı soruyorlar.
<laughs> Gerçekten mi?
<chuckles> Evet.
Ay bunu nereden bakacağım ki? En çok yani çok şarkı dinledim. Ya bu aralar böyle çok böyle keşfette, Instagram'da falan duyduğum bir şarkı var. Onu çok dinledim ya. Theodora'nın şarkısı. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Designium galiba. Tam bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Bu aralar biraz onu dinliyordum. Böyle biraz farklı bir aurası var şarkının. Sanki böyle bir sahilde, bir kumsalda gibi hissediyorsun. Karanlıkta. Orada tek başınaymışsın gibi. Güzel yani, böyle huzurlu, farklı.
Yani huzur buluyorsan iyi. Bir sorum da olacaktı.
Sor Yavuzcan.
Bir dakika. Soruyu unuttum. <chuckles> Kusura bakma.
<chuckles>
Heh, tamam hatırladım.
Ben sorayım. Ha, sen sor.
Senin sesin çok güzel Aybüke de. Yüzündeki sivilce geçtiği zaman şarkı söylerken sıra atar mısın rica etsem?
<chuckles> Şarkı mı?
Evet ya. Uzun zamandır görmedik.
Atarım.
Hayır ya şarkı mı?
<chuckles>
Bence Gamze'ni at.
Nasıl bir şarkı ama?
Evet, Gamze'ni de özledik.
Ya ben de sizi çok özledim. Ben de Gamze'lerimi özledim bu arada.
İzlediğin bir dizi var mı şu sıralar ya da devam ettiğini izlemeye?
Biz de çok.
İzlediğim dizi. Hayır ya. Hiç dizi izlemiyorum şu an. Zaten bu geçen haftalarda falan galiba Netflix'teki her şeyi bitirdim. Öyle düşünüyorum yani. Galiba izlemediğim bir şey pek kalmadı. Bir korku türü kalmıştır. Onu da hoşlanmıyorum korku filmlerinden çok. Onun dışında izlemediğim hiçbir şey kalmadı ya. Varsa öneriniz izleyebilirim ama. Ben dizi izlemeyi seviyorum.
Terzi'yi izledin mi Netflix'te Aybüke? Çağatay Ulusoy'un.
Bunu bir günde bitirmiştim.
Ben de çok iyiydi.
Çok sevemedim onu ben ya.
Ben Çağatay Ulusoy hayranı olduğum için bayıldım ya.
Bu arada üniversiteye dönecek misin diye de sormuşlar.
Üniversiteye dönecek miyim? Üniversiteyi dondurmadım. Gitmedim sadece yani. Programdan önce gidiyordum. Hatta son gününe kadar falan gittim okula. Ama yani şimdi okula gitmek de biliyor musun? Bizim okulda da bütün kampüsler bir arada. Çok inanılmaz kalabalık bir okul. Yani benim üniversitedeki bütün hayatım Twitter'a falan dökülecek. <laughs> Anladın mı? O yüzden bilmiyorum, birazcık belki unutulunca falan olabilir de o da biraz imkansız olduğu için.
O biraz zor.
O biraz zor olduğu için bilemiyorum. Seneye kaldı zaten. Bu sene bitti. Yani bir son senem kaldı işte. Seneye gitmeyi düşünüyorum ya. İnşallah bitirmek istiyorum yani okulu. Önemli o çünkü. Çok uğraşmıştım o okula ben girebilmek için.
Ay inşallah hayırlısı olur. Aybüke bir de şeyi sormuşlar. Kedimiz vardı bir tane bizim. Onun ismini tam olarak koymuş mu diye soruyorlar.
Hayır.
Yavuz ya.
Kanka ben o <laughs> taktım o kedi.
Yani siz Şiken diyordunuz. O yüzden öyleydi ama tabii ben öyle seslenmiyordum yani. Hani oğlum falan diyordum, oğluşum falan diyordum. Öyle Şiken diye çağırmıyordum yani. Siz koyduğunuz için öyleydi adama. Öyle yani.
Anladım, teşekkür ederim.
Aşkım, sesim geliyor mu?
Rica ederim. Geliyor.
Nasılsın? İyisindir. Bunu o zaman es geçiyorum. Şeyle başlayayım.
Ee,
Aybüke biz seni gerçekten çok özlemişiz. Yani burada senin sesini duyduğumuz için bile o kadar iyi hissediyoruz ki.
Ben de sizi çok özledim. Aslında arkadaşlar buraya şimdi neden bir anda ses odası açıldı falan diyebilirsiniz. Ben çok fazla kendimle ilgili ölüm haberi görmeye başladım.
Allah korusun.
Birkaç gün öncesinde hani böyle bir dalgasına falan görüyordum. Hani TikTok'ta falan. Ya arkadaşlar DM'lerim full mü ölü şeyleriyle olur? Yani korkmaya başladım yani hesabım anıtlaştırılacak, anladınız mı?
onlar
Hani öldü bu diyerekten falan. Hani ondan da bir tırstım yani. Hani böyle çok fazla öldü psikolojisine girmiş herkes. Bu nasıl oldu ben anlamadım. Dedim yani hani buradayım, yaşıyorum ben, birazcık bir ses vereyim. Hani çok fazla bir şey paylaşmıyorum, etmiyorum diye mi böyle oldu? Nasıl bir anda buna dönüştü ya da algı falan mı yaratılıyor anlamadım ama çok inanan insan var buna ya, çözemedim.
Aşkım sen sessizleştikçe senin ağzından konuşmaya çalışanlar evet oluyor. Ya bu hesapları belki tag'de görüyorsundur. Yani sıfır takipçili, hiçbir şekilde senin hakkında iyi düşüncesi olmayan hesaplar bu kişiler.
Hı hı. Ben anlamadım ki tam soruyu.
Düştü.
Düştü galiba.
Evet, düştü.
Bir şey diyordu, tam çözemedim.
Yarıda kaldı.
Aybüke bir şey rica etmişler. Arkadaş gelene kadar ben sorayım. Galerinden bu hesabına, şu anki açtığın hesabına bir Gamze'li fotoğraf atma şansın var mı diye soruyorlar.
Nereye?
Bu şu anki açtığın hesaba tweet olarak.
Bence ben onu size gerçekten iyi hissettiğimde ve iyi olduğumda gülerken atayım. Yani sizi yapmacık bir gülümsemeyle kandırmaya gerek yok ya şu an.
Evet, teşekkür ederiz.
O zaman ben şöyle bir soru sorayım. Çok fazla geldiği için DM'den bana.
Var bebeğim.
Vazgeçmeyecektiniz diye bir şey yazılmış. Bu galiba ilişkinle alakalı bir durum. Cevap vermek istersen eğer konuya.
Tam anlamadım ya.
Hani hep savaşacaktık, vazgeçmeyecektiniz gibi şeyler yazılmış da.
Ya bu benim cümlem değil. Yani bunu bence söyleyen kişiye sorarsınız. Bana değil yani.
Aa, evet, araba aldı mı diye soranlar var.
Ben mi?
Evet, ehliyet ve araba.
Hayır, almadım.
Tamam. Senin toparlayıp söylemek istediklerin bir şey var mı?
Arkadaşlar başka
Yani söylemek istediğin bir şeyler.
Hepinizi seviyorum. Yaşıyorum, ölmedim. <chuckles> Yıkılmadım, ayaktayım.
<chuckles>
<chuckles>
Çok şükür.
Hayattayım. <chuckles> Yani beni öldü falan diye artık insanların lanse etmesini istemiyorum. Gerçekten. Böyle benim ağzımdan bir şey duymadığınız sürece benimle ilgili şeylere çok kulak asmayın. Böyle şeylere yani.